İmam Malik diyor ki yani senin karşındaki adamın konuşmasını kesmen bu edep değildir, bu edepsizliktir diyor. Ve diyor ki ama diyor münakaşacı, yani tartıştığın adam çok inatçıysa, geveze ise, eğer böyle ağzı çok laf yapıyorsa onunla zaten hiç tartışma diyor. Ve laf anlamayan bir adamsa onunla hiç tartışma diyor. Hiç böyle baştan bu tartışmaya girme diyor. Yok eğer o adamla tartışırken dedin ki bir nasihat edeyim, orada anladım. O adama bir nasihat et. Dedin ki bak kardeş, bak ben sana anlatıyorum. Sırayla konuşalım. İlk sen beni dinle, ondan sonra ben seni dinleyeyim. Değil mi? Ne sen benim sözümü kes ne de ben senin sözünü keseyim. Dedin. Adam hala bunu yapmaya devam ediyorsa İmam Malik diyor ki onu bırak, sözünü kes ve çık git diyor. Orada durma diyor. Bunda hayır yoktur diyor. Ya. İşte kardeşler, bu nedir? İşte bu selefin bize tavsiye ettiği cidal şekildir.